Merhaba arkadaşlar. yirmi üç Nisan Pazar İstanbul At Yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğeni basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımızdır. Bütün çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun. Arkadaşlar bugün İstanbul'da gün üzerinde dokuz koşuluk bir program vardır. Saat ikide birinci koşuyla birinci altılayan, saat üç buçukta dördüncü koşuyla ikinci altılayan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat ikide birinci koşuyla birinci altılayan başlar. Maiden üç yaşlı Araplar bin metre çim. Arkadaşlar güne bankoyla başlamak isteyen arkadaşlarımız bir numara Atarga'yı Gökhan Kocakay'la banko olarak değerlendirebilir. Takip atımdır. Bir numara Atarga Gökhan Kocakay'la alternatif bankomuzdur. Güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği üç numara Devirkaya Halis Karataş'la. Daha sonra iki numara Avcıoğlu Mustafa Çiçek'le. Daha sonra yedi numara Vezir Köprü Tolga Yıldız'la değerlendirebilir. Bir alternatif bankomuzdur. Rakip üç, iki, yedidir arkadaşlar. Saat iki buçukta ikinci koşu. Birinci atlayan ikinci ayağıdır. Şartlı üç. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada ya çok at atacaktım. Birden üçe kadar. Ya da risk alacaktım. Gerçi yüz elli dokuz bir A G F'si var. Yani tam da güvenmezsem bir numara Castigliano Halis Karataş'la banko diyeceğim arkadaşlar. Bir numara banko diyeceğim arkadaşlar. Saat üçte üçüncü koşu. Birinci altılayan üçüncü ayağıdır. Maiden üç yaşlı Araplar bir metre çim. Arkadaşlar buraya geldim bir numara Cidallı Akan Yıldız'la. Daha sonra yedi numara Rakip Family Enes Bozdağ'la yedi ile altı Ekür koşar. üç numara Gecenin Gölgesi Gökhan Yıldız'la ve son olarak dört numara Melik Amca diyeceğim Tolga Yıldız'la. bir, üç, yedi, dört arkadaşlar. Saat üç buçukta dördüncü koşu ikinci altılıyan başlar. Birinci altılıyan dördüncü ayağıdır. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim. Arkadaşlar buraya atım yedi numara Yaşam Ali Yıldız'la takip atımdır. Daha sonra üç numara Elmasro Gökhan Kocakay'la. bir numara Point of Final Mustafa Çiçek'le. iki numara Son of the Queen Erhan Aktur'la. Arkadaşlar yedi, üç, bir, iki bu dört safkan orta ölçekli kupon yapar arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir örneği arkadaşlarımız beş numara Wizardman Alice Karataş'la, altı numara Edgar Görkem Özçelik'le ve dokuz numara Son of the Hakkı Furkan Yüksel'le değerlendirebilir. yedi, üç, bir, iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir örneği arkadaşımız beş, altı, dokuzu değerlendirebilir. Sadece içimde kalan arkadaşlar bu dört numara Oğuzhan vardı. Ya, dileyen arkadaşlarımız burada bir çarpı alsın. Bundan evvelki yarış arkadaşlar satış koşusuydu. Ondan dolayı biraz huylandım. Ha, dileyen arkadaşlarımız burada bir çarpı atabilir. Yani veren, vermeyen meselede kaldı. Bir gün arkadaşlarımız bunda bir şey yapsın arkadaşlar. Çarpmasın bu Oğuzhan'a. Saat dörtte beşinci koşu. Birinci aslı beşinci ayağıdır. Handikap on beş. dörtte yukarı Araplar. bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar buraya atım on üç numara Hasan'ı Ali Yıldız'la. Daha sonra sekiz numara Canım Erim Uğur Levent'le sekiz ile iki Ekür koşar. Rıdamı. Daha sonra dört numara Tarsus Şelalesi Vedat Abiş'le.
dokuz numara Keskin Tay Mustafa Çiçek'le. yedi numara Şintay Eşman Çizik'le. on numara Darlanma Ayhan Kurşun'la. on beş numara Şehzade Gökhan Bektaş'la. on üç, sekiz, dört, dokuz, yedi, on, on beş. Daha daha da büyük oynayan arkadaşımız bu Sercan Akbulut'un bindiği Alşahin var beş yaşında. on yedi numara Alşahin'i de bir oynayan arkadaşımız sürprizde değerlendirebilir. Arkadaşlar bugün İstanbul programı zordur arkadaşlar. Emre orası çok zorlandı. Ya biraz fazla döneceğim. Bilmiyorum artık arkadaşlar. Yani ben kendim oynamayacağım arkadaşlar. Çünkü zorlandım. Gerçekten zorlandım arkadaşlar. Saat dört buçukta altıncı koşu. Birinci altıncı son ayağıdır. Grup üç. dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre çim. Arkadaşlar buraya katım üç numara Valley of Flowers Özcan Yıldırım'la. Daha sonra bir numara Ardof Hüsnü Akın Sözen'le. yedi numara Ermon Granger Halis Karataş'la. dört numara Annabella Gökhan Kocakay'la. Şimdi arkadaşlar bu yarışa, bu yarışa dinlenerek gelen zaten bir tay var. O da dört numara Annabella. Günün sürprizi de gerçekleştirebilir arkadaşlar. üç, bir, yedi, dört arkadaşlar orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir ünlü arkadaşlarımız altı numara Fluterşi'yi Vedat Abiş'le ve sekiz numara Splendid'i Ayhan Kurşun'la değerlendirebilir. Saat beşte yedinci koşu. Handikap on yedi. dört yukarı İngilizler bin dört yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada altı numara Payidar Ali Yıldız'la alternatif bankodur. altı numara Payidar elli bir kilo. Bugün Ali Yıldız bir buçuk iki kilo üzerine koşsa elli iki buçuk elli üç kilo koşacak. Şayet mesafe bin altı yüz üzeri olmuş olsaydı ben Payidar'ı direkt bank olarak önerirdim arkadaşlar. Mesafeden dolayı bin dört yüz olduğundan dolayı alternatif bankomuzdur. altı numara Payidar Ali Yıldız'la elli bir kilo iki kilo alırsa elli üç kilo koşar arkadaşlar. Alternatif bankodur.
Güven arkadaşlarımıza yani bir beş numara Green Shadow hariç hepsine yer vereceğiz arkadaşlar. üç numara Big Breeze Görkem Özçelik'le, iki numara Çakır Yıldızı Vedat Abiş'le, bir numara Kayı Bey Eray Çizik'le ve dört numara Secret Eagle'ı Gökhan Kocakay'la değerlendirebilir. altı alternatif bakımızdır. Rakip üç, iki, bir, dört numara arkadaşlar. Saat beş buçukta sekizinci koşu. Şartlı dört. dört yukarı Araplar. bin dokuz yüz metre. Çim. Arkadaşlar buraya iki tane arasında gittim geldim. Öncelikle banko tercihimi niye yedi numara Safya'da kullandığımı size anlatayım arkadaşlar. Bundan yirmi iki gün evvel tekrar sizlere banko olarak önerdim. yirmi iki gün evvel. Dördüncü oldu arkadaşlar. Bu yarış arkadaşlar. Akıl sözden tekrar biniyordu arkadaşlar. Kılıcı Pınar, Subike, Gurbet Ateşi, Safya dördüncü oldu. Takip atımdır. Ben bugün de kalemi Safya'ya kırdım. Bu da yirmi iki gün evvel de sizlere banko olarak önerdim. Bu yine şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Ha, güvenmeyen arkadaşlarımız örneğin yukarıda paydarı yedinci koşa banko atan arkadaşlarımız Safya'nın tek rakibi beş numara Günyel'dir benim nazarım arkadaşlar. İkili oynamak isteyen arkadaşlarımız da yedi beş beş yedi ikili oynayabilir. Bir para da vermez de yedi numara Safiye banko diyeceğim arkadaşlar. Saat altıda dokuzuncu koşu ikinci altıda son ayağıdır. Şart on dokuz. dört yaş Araplar bin dört yüz metre çim. Arkadaşlar buraya atın dört numara Mir Kızı Gökhan Kocakay'la. Gökhan Kocakay'a ikidir biniyor bu taya. Bu üçüncü olacak arkadaşlar. Gökhan Kocakaya bir çıkarmasa zannedersem bu taya binmez arkadaşlar. Yanlış bakmaysam. Evet iki sefer binmiş. iki iki. İlk sırada önerdiğim tay dört numara Mir Kızı. Daha sonra dokuz numara Altına her ne kadar iki yüz altmış sekiz gün arası olsa takip atımdır. Saadettin Poyraz'la. iki numara Gangaser Tolga Yıldız'la. Arkadaşlar dört dokuz iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. dört dokuz iki. Bir gün arkadaşlarımız üç numara Kavbey Ayhan Kurşun'la.
sekiz numara Uçan Kuzey İsmail Çizik'le. beş numara Turgay Bey'im Atakan Can Dağdavren'le ve on üç numara Sedan Urmu Uğur Levent'le değerlendirebilir. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Benimle dediği için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi günler dilerim.